Evet, şimdi tabii Milli Eğitim Bakanı göreve geldi, yemin etmedi. Aldığı kararlar ve bundan sonraki süreç konuşacağız şimdi. Ee, aynı zamanda hukukçudur kendisi efendim. C H P İstanbul Milletvekili Avukat Sayın Mahmut Tanal yayın konuğumuz. Merhaba Sayın Tanal, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi aldığı kararlarla ilgili bir sorum olacak ama öncesinde şunu da merak ediyorum. Ee, yemin etmedi hala, yaklaşık bir ay oldu. Bunun bir örneği var mı geçmiş dönemden? Ya da meclis kapalı diye mi acaba yemin etmedi? Ee, nedir efendim?
Şimdi Türk siyasi tarihinde e, bakan dışarıdan atandıktan sonra yemin etmeyip bu şekilde göreve devam eden bir örnek yok bildiğim kadarıyla. Ancak burada meclisin tatilde olması yemin etmemenin bir mazereti de sayılamaz. Gayet rahat meclisin hangi hallerde toplanacağına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde ve anayasada hüküm de var. Yani burada gerçekten eğer hukuka uygun bir şekilde hareket edilmek isteniliyor ise bunun bir an önce meclisin en azından olağanüstü toplantıya çağrılıp yemin ettirdikten sonra göreve başlaması gerekir idi.
Hı hı.
Bunun diyeceksiniz ki mevzuatımızdaki yeri nedir? Kendiniz de biraz önce bahsettiniz, işte anayasamızın yüz altıncı maddesinde diyor ki efendim seçilen milletvekilleri anayasanın seksen birinci maddesi uyarınca yemin ederler. Yani anayasamızın yüz altıncı maddesi yemin metni olan seksen birinci maddesine atıf yapmış durumda. seksen birinci maddesi de, yani anayasamızın seksen birinci maddesi de atfı aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün üçüncü maddesine yer buluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün üçüncü maddesinde burada diyor ki yemin etme ile alakalı, yani buradaki bakanların yemin etmesi milletvekillerinin yemin etme e, maddesinin sonuçlarına bağlanmış durumda. Nedir bu sonuçları? Diyor ki milletvekilleri ant içerek göreve başlarlar.
Hı hı.
Bunu kim söylüyor? Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün üçüncü maddesinin e, beşinci fıkrası söylüyor. Dördüncü fıkrası bunu söylüyor. Şimdi yani bunu vatandaşımızın görebilmesi açısından şöyle ibraz edebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün üçüncü maddesi diyor. Milletvekilleri ant içerek göreve başlayabilirler. Peki bu milletvekillerdeki kasıt, çünkü gerek anayasamızın yüz altıncı maddesi, seksen birinci maddesi yeminle ilgili sonuçlar bugüne kadar hiç düzenlenmemiş iken bin dokuz yüz seksen iki anayasası, yani başkanlık sisteminin işte yeni e, başkanlık sistemine geçtik. Bunun getirdiği düzenlemelerin yarattığı sonuç bu.
Hı hı.
Geçmişte milletvekili yemini, bakanların yemini manevi anlamda bir e, bağlayıcılığı vardı. Herhangi başka bir bağlayıcılığı yoktu. Ancak bu başkanlık sistemiyle birlikte e, getirilen bu yemin metni diyor ki e, yemin metni yemin etmedikçe göreve başlayamazlar üçüncü madde diyor. Yani bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, iç tüzüğünün üçüncü maddesi diyor. Ve burada sadece ve sadece e, yani nasıl milletvekili yemin etmedikçe kanun teklif edemiyorsa, mecliste konuşamıyorsa, soru soramıyorsa, komisyon çalışmalarına seç-, e, giremiyorsa, e, komisyon üyesi seçilemiyorsa ancak yemin ettikten sonra milletvekili ancak o zaman soru sorabiliyor, kanun teklifi verebiliyor, komisyonlara katılabiliyor ise aynı şekilde seçilen bakan da yemin etmedikçe bir, burada herhangi bir atama yapamaz, görevinden alamaz. Burada bir Ekim'de yani meclis açıldıktan sonra etti, edeceği yeminle birlikte onun bugüne kadar yaptığı işlemler yemin geriye doğru geçersiz yapılan işlemleri geçerli hale getiremez.
Şimdi bu önemli Sayın Tanal.
Yani
Şimdi izleyici, siz de aynı zamanda hukukçusunuz. İzleyicilerimiz de elbette bunu da merak ediyorlar. Yani yirmi beş gündür Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda kendisi. Bu yirmi beş gündür atamalar oldu, kadrolaşmalar oldu. Pek çok e, gelişme yaşandı ama henüz yemin etmedi. O halde bu yirmi beş gün içerisinde yapılan tüm adımlar geçersiz mi diyorsunuz?
geçersizdir yemin, bunları geçerli sonradan yapılacak olan yemin bunu geçerli hale getirmez. Çünkü idari işlemler geriye yürümez. İdari işlemler buradaki kurucu işlem ileriye yönelik olduğu için ancak yemin ettikten sonraki işlemler hukuka uygun bir şekilde olur. Bu şekliyle sevgili bu bakana benim istirhamım şu: bugüne kadar yapılan işlemler anayasal suç teşkil etmektedir. Aynı zamanda Yüce Divan'da yargılanacak olan suç işlediği için, anayasa hükümlerini ihlal ettiği için kendisinden istirhamım şu: lütfen buradaki kanunsuz emirleri, yani Cumhurbaşkanı yap dese dahi anayasamızın yüz otuz yedinci maddesi var. yüz otuz yedinci maddesi kanunsuz emrin yerine getirilmemesini gerektiğini söylüyor. Yani burada kanunsuz emir e, eğer var ise e, bu hükmün yerine getirilmemesi gerekir. Milli Eğitim Bakanlığı şu anda kanunsuz emirleri yerine getiriyor. Anayasamızın yüz otuz yedi maddesine göre yüz otuz yedinci maddesine yer yol göstermiş. Eğer diyor bir üst amir size kanunsuz bir emir ve talimatı veriyorsa bunu yerine getirmeyin. Bunu yazılı olarak bu talimatı veren yere bildirin. Şimdi aslında kendisine verilen talimat da olmadığı için kendiliğinden bu atamaları yapıyor, görevden alıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye'deki dünya kadar İl Milli Eğitim Müdürünü görevden aldı. Bu Milli Eğitim Müdürlerini tanımıyor. Mesela örnek mi istersiniz? Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürünü hiç tanımaz etmez. Oradaki milletvekillerine sormaz. Oradaki valiye sormaz. Kimsenin görüşünü almaz. Kendiliğinden görevden alır. Yani burada bir kadrolaşma, görevin kötüye kullanması söz, söz konusu ve bunun yemin etmeden önce yaptığı tüm işlemler geçersiz.
bir Ekim'de edeceği yemin geçmişte yapmış olduğu işlemleri hukuka ve geçerli hale getirmez, hukuka uygun hale getirmez.
Hı hı.
Sayın Bakan şu anda anayasal suç işlemeye devam ediyor. Onun için kendisinden istirhamım şu. Yani bunun zaman aşımı çok uzun sürelidir. Anayasal bu suçu işlemekten vazgeçsinler, hukuka uygun hareket etsinler. Yani olağanüstü e, gayet rahat toplantıya meclis, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı çağırabilir. İşte yarın çağırabilir, öbür gün çağırabilir. Gideriz, yemin etsin ve netice itibarıyla yine görevine devam etsin. Yani burada yemin etmeden hukuka aykırı bir şekilde anayasa çiğnenerek, anayasa ihlal edilerek bu şekilde atama yapması, işlemler yapması anayasal suçun işlendiğinin somut örnekleridir. Benim Sayın Bakan'a önerim, tavsiyem şu: hukukçulardan e, mütalaa alsın, hukukçulardan görüş alsın. Aksi takdirde ileride Yüce Divan'da yargılandığı zaman kimse onu kurtaramaz. Hukukla oynamak ateşle oynamaktır. Ateşle oynayan eli yanar.
Şimdi bir Ekim'de yemin edecek ama öncesini kapsamıyor dediniz. E peki bu süreçte işte pek çok kişi görevden alındı diyorsunuz. E, o görevden alınan kişiler hukuki bir yol izleyebilir mi o halde?
İdare açarsa bu davalar, bu işlemlerin hepsi iptal edilir. Yani hukuk kırıntısı olan bir mahkemede bu bakanın yemin etmeden önce yapmış olduğu tüm atama işlemleri için yargıya taşınırsa hepsi, hepsi iptal edilir.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Tanal, kıymetli katılımınız için.
Ben efendim.
Sağ olun. C H P İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal yayın konuğumuzu. Milli Eğitim Bakanı yirmi beş gündür görevde ancak yemin etmedi. Meclis açık değil, acaba o yüzden mi diye kendisine sorduk ama hayır, olağanüstü toplanılabilir. Çünkü aldığı tüm kararlar şu anda anayasaya aykırıdır, geçersizdir diyor. Tabii bu yirmi beş günlük süreçte atamalar ve kadrolaşma da oluştu. bir Ekim'de meclis açılacak. O zaman yemin ederse de öncesinde kapsamaz diyor. E, aynı zamanda avukattır kendisi Mahmut Tanal efendim. Şimdi devam edelim.